Süper Lig'in 25. haftasında Rams Başakşehir'i mağlup eden ve Fenerbahçe'nin Corendon Alanyaspor maçında puan kaybetmesiyle liderliğe yükselen Galatasaray'da yüzler geliyor. Geçtiğimiz sezonu zirvede tamamlayarak şampiyonluğa uzanan ve bu sezonda aynı başarıya ulaşmayı hedefleyen Sarı Kırmızılılar, yaz transfer döneminin en hareketli takımlarından biri olarak dikkat çekti. Cimbom, Icardi, Zaha, Ziyech, Sanchez ve Ndombele gibi birçok ünlü ismi renklerine bağlamıştı. Galatasaray'ın en çok konuşulan transferlerinden biri de Tete oldu. Sarı Kırmızılılar, son olarak Shakhtar Donetsk forması giyen ve adı Fenerbahçe ile de anılan Brezilyalı kanat oyuncusunu kadrosuna kattı. Aslan, 23 yaşındaki futbolcuyla 4+1 yıllık sözleşme imzaladı. Büyük umutlarla transfer edilen Tete, gösterdiği performansla beklentilerin altında kaldı. Türkiye'de kış transfer döneminin sona ermesine rağmen Brezilyalı oyuncuyla ilgili iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Grêmio ve Palmeiras istiyor. Gelen bilgilere göre Grêmio ve Palmeiras, Mart başına kadar devam edecek Brezilya Ligi'nde transfer dönemi için Tete'yi izleyecek. 8 milyon euro önerildi. Fotomaç'ın haberine göre, şu ana kadar gelen en iyi teklif 8 milyon euro civarında. Eğer teklifler 10 milyon euronun üzerinde bir rakam çıkarsa Galatasaray, Tete'yi satma konusunda tereddüt etmeyecek. Tete bu sezon Galatasaray formasıyla 31 maçta süre aldı. Brezilyalı futbolcu, 3 gol ve 4 asistlik bir performans sergiledi. 23 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro.